Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrullah. Uzun süredir düzenli videolar atamıyorum. Nedenlerini zaten önceki videolarda açıkladım. Biraz düzenli videolara geçme zamanı geldi. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de 18 uygulaması. Biraz bu videolar teknik bilgi barındırmayan, teknik açıdan yapılışını göstermeyen ama teknik terimlerin olduğu bir video. Yani hem vatandaş yaptıran kişiler vatandaş olarak anlasın, hem yapan kişiler anlasın diye çekilen bir video serisi olacak. Yaparken, dosyalar oluştururken teknik çözümlerini göstermeyeceğim. Sadece ve sadece oluşan sıkıntılar ve nasıl giderdiğimizi, hangi durumda ne yaptığımızı, onlarla ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi 18 uygulaması nedir? 18 uygulaması vatandaş, yani belediyedekiler anlatırken hamur derler ya da işte başka ne derler böyle arazi düzenlemesi derler. Bir şeyler söylerler belediyedeki vatandaşlar. Hamur mantığı biraz daha doğru bir tabirdir ama tam da karşılığı değildir. Hamur olmaz aslında 18 uygulamasında, öyle söyleyeyim. Şimdi şu gördüğünüz mor çizgiler, buralar eskiden muhtemelen tarlaymış. Çünkü bu şekilde kullanımlar genellikle tarlayı anımsatıyor. Biraz daha böyle ufak parsellerden oluşsaydı ben buraya arsaların olduğu yerler derdim. Yani şehir içi değil. Yani meskul mahal değil burası. Burası tamamen yeni imara açılmış bir alan gibi gözüküyor. İlk görünüş onu söylüyor. Mor çizgiler göründüğü üzerine kadastro parselleri, yani tarla vasıflı ya da işte bağ vasıflı, yani tarıma elverişli alanın olduğu bölge. Şu mavi çizgiler ve yeşil çizgiler ya da şu taralı olan bölgelerde imar adalarından oluşan kısımlar. Bunlar da oluşacak parsellerin şekli ve şemallerini gösteriyor. Bu arada benim teknik dosyam değil, internetten bir görsel üzerinde anlatıyorum. İlk gördüğümce bakışımdan ben size neler olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi benim ilk gördüğüme göre şu taralı alanlar muhtemelen park alanıdır. Görünüş olarak itibar ediyorum. Şu hafif yeşilimsi çizgiler imar parselleri. Muhtemelen şurası sağlık alanı ya da işte ilkokul alanı ya da cami alanı gibi, dini tesis alanı gibi bir alandan bahsediyordur. Şu gördüğünüz hatta, bak şu uzaktan gözüken çizgide düzenleme sınırını gösteriyor. Şimdi düzenleme sınırı nedir? Ondan da bahsedelim. Düzenlemeye girecek alanlar, yani uygulamadan sebeplenecek, yani uygulamanın içerisine alınacak parseller bu düzenleme sınırına göre belirlenir. Bu düzenleme sınırı neye göre belirlenir? Genellikle tam bir imar adası oluşsun diye. Yani örnek veriyorum size. Bir tane parselin üstünden geçiyorsa, burada bir imar dışıysa bu geri kalan kısım oradan geçirilebilir. Ya da yeşil alansa yeşil alanın istediği yerinden geçirebiliyorsunuz bir kısmını oluşturabilmek için. Ya da DOP oranınızı belli bir miktarda sağlamak istiyorsanız, yani şöyle anlatayım ben size. Bulunduğunuz bölgede bir sayı belirlediniz. %20, 25, 30, 40 gibi. Hani herkesten eşit miktarda kesmek istiyorsunuz. O eşit miktarı oluşturabilmek için düzenleme sınırını ona göre geçirebilirsiniz. Burada genellikle gördüğünüz gibi parsellerin son hatlarından geçirilmiş. Yani şöyle söyleyeyim. Şurada bir 25-30 metrekarelik bir alan bırakmaktansa uygulamanın içine atarsın. Buradaki kocaman arazide kişi başı belki 5 santim 10 santime tekabül eder bu değişiklik. Ama şurada adama bir 5 metre, 10 metre, 20 metre bir yer bırakmak istemeyebilirsin. Orada dışarıdan geçirebilirsin. Ama onun haricinde genellikle bir tam imar adası oluşsun diye yapılan bir şeydir bu. Ya da bazen uygulamalar 2-3 parçaya bölünebiliyor. Bir adadan diğer adaya geçişini istemiyorsanız, yani bir vatandaşın 1 metrekaresi tutup da öbür adaya geçmesin kardeşim, çok karışıklığa mal oluyor diyorsanız bu düzenleme sınırını da dışarıdan geçirebiliyorsunuz. Şimdi onun haricinde nelerimiz var bizim? Biz bu uygulamayı yaparken imarı tamamen uygulamak için bu büyük alanda yapılan bir imar uygulaması. Yaklaşık şöyle söyleyeyim, benim gözümde söyleyeyim. 10 ya da 15 hektar civarında, o civarda bir alan. Yani 15.000 metrekare olabilir. Belki 20.000 de olabilir. Tam bilmiyorum. Hani göz hesabı söylüyorum. Şimdi bu neden önemli? Biz bir işi alırken ya da bir işe fiyat verirken tutuyoruz. O sahadaki alanın metrekaresine bakıyoruz. Ona göre fiyat veriyoruz. Yani ben ne kadar büyük bir alanla uğraşacağım? Ben ne kadar büyük bir alanla uğraşırsam o kadar çok ücret talep ederim. Kadastroya o kadar çok ücret biner ve benim zamanım o kadar yani o kadar değerli, öyle söyleyeyim. Şimdi bazen vatandaş geliyor, ben şurada diyor 18 uygulaması yaptırılacakmış, fiyat var. Ben gidip de direkt fiyat vermiyorum. Şu kadar bir fiyata yapabiliriz demiyorum. Şimdi bazen oluyor ki belediye diyor ki kardeşim diyor, şunu da bu adam zaten bunun ücretini ödeyecek diyor. Şurayı da sen diyor hayrına yapıver diyor. Yapıyoruz. Bak bu vatandaşa hizmet açısından söylüyorum. Bunlar yapılabiliyor.
Ya da ben diyorum ki kardeşim şuranın diyorum bana harcı ne kadar çıkacaksa harç parasına biraz daha fazla para verin belediye olarak. Ben sizi tutayım, buranın da 18'ini yapayım. Çünkü bir alanda ne kadar çok 18 yapılırsa o kadar çok arazi kullanıma açılır. Ne kadar çok arazi kullanıma açılırsa şehir o kadar güzelleşir. Şehir ne kadar çok güzelleşirse oralara yapılacak binalardan da biz haritacılar olarak ya da mühendisler olarak, haritacıları da boş verin. Bu işten mimar para kazanıyor, bu işten elektrik mühendisi para kazanıyor, makine mühendisi para kazanıyor, zemin etütçü para kazanıyor. Yani biz bu işin birinci temeli imar planını hazırlayan şehir bölge planlayıcılar ise ikinci bu işi tamamlayan kısım da biziz. Yani bu işi buraya kadar getirebilen meslek grubu biziz. Yani biz bu işi bitirmeden bir inşaat mühendisi de oraya proje çizemez, plan proje çizemez, bir mimar da çizemez, elektrik mühendisi de çizemez. Çünkü o tutup da şu imar planında, ya örnek veriyorum ya, şey yapılacak, aydınlatma direkleri yapılacak. Ben bu planı tam parsel oluşturmadan buraya bir elektrik direği diktiği zaman ne olur biliyor musunuz? Vatandaş da papaz olur. Sen benim arsamın ortasına diktin der. Halbuki imar geçtiği zaman orası yol olacaktır ama maalesef ki öyle sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Yani devletin yükünü de azaltmış oluyoruz. Şimdi buradaki en büyük sıkıntı ne? Vatandaşın tarla vasfındaki araziyi alıyorsun, değerlendiriyorsun, arsa vasfına geçiyorsun. Vatandaş oradan vergi ödediğini söylüyor. Ya bir tarla ile bir arsa arasındaki vergi çok fazla değil arkadaşlar. Ha bir de şu olay var. Ben buradan %5 mi keseceğim, 10 mu keseceğim, 20 mi keseceğim? Arkadaşlar ben size şunu söylüyorum. Özellikle imar planı hazırlayan çevre, hani bölge planlayıcılardan bahsediyorum. Yolları mümkün olduğunca büyük bırakın. Adaları mümkün olduğunca parselasyonu uygun bir şekilde bırakın. Yani şuradaki ada genişliği, örnek veriyorum 1-2 kat için 40 metre çok idealdir. Adanın genişliğinden bahsediyorum. Ama 3 kat, 4 kat, 5 kata doğru 50 metre, 60 metre civarında olması gerekiyor. Ama buralara sen 7 katlı ruhsatlı yer hazırlanıyorsa bir belediye tarafından buraların ada genişlikleri 60 metre, 70 metre olması lazım ki çekmeleri uyguladığımız zaman buraya yapı sığabilsin. Ve şu yollar, yani düşünün ki 7 metrelik bir yol bıraktınız. Problem yok. 7 metrelik de yol olabilir. Ben hani kanunen bu sakıncalı bir şey demiyorum ama 1,5 metre sağdan 1,5 metre de soldan kaldırım bıraktığı zaman o yoldan ne yaptı? 2, 3 metre. 4'ten 7'den 3 çık 7 4 metre. Yani iki araba yan yana geçemiyor o yolda. Ne yapıyorsun bu sefer? Bir tarafı kaldırım yapıyorsun ya da o yolu tek yönü çevirmek zorunda kalıyorsun. Benim gözümdeki ideal köy yolları dahil, bakın en ufak şeyler dahil 12 metre olması lazım ki 1,5 sağdan 1,5 soldan çektiğin zaman 9 metreye düşsün. Bir araç bir tarafa park ettiği zaman yaklaşık 2,60 falan geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Hadi düz hesap 3 diyelim. 6 metre yol kalsın ki 6 metre yolunda 3 metresini bir taraf, 3 metresini bir taraf hızlı bir şekilde hareket edebilsin.
Diğer türlü sokakların darlığını görüyorsunuz. Yani bu uygulamanın asıl amacı o. Biraz konumuzdan saptık ama bunu nasıl yaptığımızı, nasıl ettiğimizi ben şimdi uygulamaların devamlarında da göstereceğim. Düzenleme sahasını nasıl geçirdiğimizi de göstereceğim. Bazı belediyeler bu düzenleme sahasını kendi belirler. Bazı belediyeler de sana sadece al kardeşim şu parsellerin buna bir düzenleme sahası getir. Uygulamaya göre gerekirse bir aday ekleriz, bir adayı çıkarırız gibi söylerler. Ona göre de plan proje çizilmeye başlanır. Bugün 18 uygulamasının genel mantığıyla düzenleme sahasının girişinden bahsettim. Bir sonraki videoda yaptığımız işlemlerin hangi amaçla yapıldığı, nelere dikkat edildiğini tek tek göstereceğim. 18 uygulamasından belediyeler korkmasın arkadaşlar. Çok. İlk zamanlar tabii ki bir vatandaşta bir kızgınlık yaratabilir, bir kızgınlık oluşturabilir. Eyvallah, bunda hemfikirim ama ileriki zamanlarda bu kızgınlıkları gidecektir. Çünkü orası şehir güzelleştikçe, vatandaşın arsaların değeri de arttıkça şehir de güzelleşir, para da kazanılmaya başlanır, insanlar da orada ikame etmeye başlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize dikkat edin. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.